Merhaba, Kasabanın Şerifi Funda Aksoy ben. Bugün sizlerle İngiltere serimizin üçüncü videosuyla karşı karşıyayız. Bize İngiltere'deki mortgage sisteminden, kredilendirme ortamından bahsedecek.
Hem avukat olarak hem kredi uzmanı olarak çok profesyonel insanlarla çalışıyoruz. Orada alımı zaten avukatlar yapıyor. Ee, inşaat firmalarının ya da satıcının bir avukatı oluyor. Bir de alıcı tarafın avukatı oluyor. Bütün işlemler avukatlar aracılığıyla yapılıyor.
Şöyle yapılıyor.
Eğer ki krediyle alış yapmayı düşünüyorsanız hemen belirteyim. Hazır ya da bitimine altı aydan az kalmış seçenekleri olması gerekiyor.
Olması gerekiyor. Hı hı.
Bu arada beğendiğiniz bir daire olduktan sonra biz direkt olarak sizi kredi uzmanıyla görüştürüyoruz. Kredi uzmanlarımızın Türk kökenli ama köklü firmalar olmasına dikkat ediyoruz. Birçok bankalardan, birçok kredi kurumundan size seçenekler getiriyor.
Yani alternatifli geliyor.
Tabii tabii alternatifli geliyor.
Hı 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 hı. Bunlar içerisinde ödeme planları değişken oluyor sanırım.
Kesinlikle. Ödeme planları bazılarında çıkan kredi oranı değişik olabiliyor.
Aynen. Hı hı.
Bazılarında süre değişik olabiliyor. Mortgage e, size çıktığı kesinleşmeden e, lütfen ön ödeme yapmayınız diyor.
Hı hı.
Krediniz çıktıktan sonra zaten alım satım mortgage uzmanı, sizin avukatınız, satıcının avukatı ve bizim aramızda bütün işlemler yapılarak sonuçlandırılıyor.
Önemli bir sac ayağı.
Genelde mortgage ödeme miktarlarını kiraya göre belirliyorlar.
Hı hı.
Ee, on beş yirmi yıl sonra çocuğunuzun orada adına bir daire ol.
Çok güzel bir mülkü olmuş oluyor.
Evet, çok güzel bir mülkü olmuş oluyor.
Bir soru daha sormak istiyorum.
Hı hı.
Tabii ki hem İngiltere hem yurt dışı hem yatırım dendiği zaman e, bazı masraf kalemleri işin içerisinde.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
İşte sizler gibi yatırım uzmanları, mortgage uzmanları, avukatlar, bunlar hepsi alıcıya hizmet eden birimler.
Kesinlikle. Tabii tabii tabii. Tabii tabii. Hı hı. Hı hı. Evet, birden hepsini böyle anlatınca göz korkabiliyor, değil mi?
Evet, aynen. Şimdi göz korkabilir. O yüzden kabaca böyle hizmet e, rakamlarıyla alakalı, bu bedellerin karşılığıyla da alakalı bilgi verirsen çok seviniriz.
Kesinlikle. Tabii tabii. Biz Hı hı. Tabii. Şöyle kabaca söyleyeyim, e, küçük bir bir artı bir dairede bir iki bin beş yüz pound gibi bir avukatlık ücreti ödüyorsunuz.
Hı hı.
Mortgage'a da benzer rakamlarda, tabii e, dairenin fiyatı arttıkça yüzdesine göre fiyat artabiliyor. Özellikle çocuklu ailelerin çok da tercih ettiği bir yöntem, çok da satış yaptığımız bir yöntem. E, öneririm yani.
Son dönemde kendi bölgemde de oldukça e, inanılmaz rağbet e, gösterilen bir konu olduğu için özellikle senin e, uzmanlığına danışmak istedik.
Hı hı. Hı hı, hı hı, hı hı. Evet, evet.
E, çok teşekkür ediyorum bunun için.
Ben teşekkür ederim.
E, biz e, İngiltere pazarında Mine Özvardar arkadaşımla, ofis arkadaşımla birlikte çalışıyoruz. Kendisi profesyonel yatırım uzmanı. E, İngiltere'de yer almak istiyorsanız, bu konuyla ilgili bilgi edinmek istiyorsanız benimle veya Mine Hanımcığımla irtibata geçebilirsiniz. Teşekkür ediyoruz bize ayırdığınız zaman için.
Ben de teşekkür ederim.